Gel buraya otur yanıma. Yanıma otur. Otur yanıma, yanıma otur.
Hayır,
Dans etmiyorum ben. Hadi yanıma otursana. Umut konuşacağız. Tamam kapatıyorum.
hayır,
Otur o zaman. Otur, otur. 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 Aa, kız! Kaç yaşındasın? Ha? Kız kaç yaşındasın? Ha? Kaç yaşındasın lan?
Ben gördüm.
He, daha, daha yeni mi geldin? Aa, ben daha yedi buçuk yaşındayım be. Geç. Otur. Otur. Ver onu. Ver çarşafı kız. Kız çarşafı ver. Kız ver. Ver kız. Hadi gel oturalım. Gel kız. Kız gel. Adın ne? Adın ne? Kız adın ne? Eee bu da hiç konuşmuyor. Adın ne kız? Kız adın ne kız? Kız adın ne? Ulan kız adın ne? Adın ne ulan? Adın ne? Aa çocuğum ne düşüyor? Allah Allah be. Var ya saçımı başım daha duman etti. Lan kız! Fadime! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kız? Au! Ne? Ne yaparsan yap. Örtümü düşürme. Umut kapatırım kız. Umut kapatıyorum. İyi günler, bay bay.
Hayır.
El salla.
Hayır.
Tamam.